Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum tam da mevsiminde harika bir portakal reçeli yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Tarifime başlarken portakal kabuklarımı karbonatlı suyla iyice yıkadım, ovaladım. Daha sonra da bol suyla duruladım. Bu şekilde hazırladım. Şimdi portakal kabuklarımızı rendelemeye başlayalım. Bunun için bir rendemizi alalım ve rendemizin ince tarafıyla bütün portakallarımızın kabuklarını, şu sarı kısımlarını üstlerinden alalım. Gördüğünüz gibi portakalımızın her tarafını bu şekilde güzelce sarı kabuklarını aldım. Şimdi bütün portakallarımı aynı bu şekilde hazırlıyorum. Portakallarımızın hepsini hazırladık. Toplamda 1,5 kilogram portakalımız var. Rendelemiş olduğumuz kabuklarımızı da derin dondurucunuzda saklayarak daha sonra keklerinizde, kurabiyelerinizde kullanabilirsiniz. Bir tenceremize su aldık ve suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi kaynamakta olan suyumuzun içerisine portakallarımızı bırakıyoruz. Ve 3-4 dakika bir kaynatıyoruz bu şekilde. Kaynamakta olan portakallarımızı şöyle ara ara karıştıralım. Bu işlemi portakallarımızın kabuklarında bulunan acısının gitmesi için yapıyoruz. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Portakallarımızı şöyle bir kabımızın içerisine su doldurduk. Çok buzlu su değil, normal çeşmeden aldığımız bir su. Tenceremizden alıp bu suyumuzun içine koyalım ki soğusun portakallarımız. Soğuk suyu almamızdaki amaç pişme işlemini durdurmak için. Şimdi burada portakallarımızı soğutuyoruz. Portakal kabuklarımızı suda bir gün bekleteceğiz. Bu bekletme esnasında 5-6 kez suyunu değiştireceğiz. Burada hem portakalımızın kabuklarından hem de içerisinden portakal reçeli yapıyoruz. Amacımız burada portakalın kabuğunda bulunan acısını gitmesini sağlamak. Portakallarımız suyun içinde bir gün bekledi. 5-6 kez suyunu değiştirdim. Şimdi artık sudan çıkartıp işlemime devam ediyorum. Portakallarımızın baş kısımlarını çıkararak şimdi doğrayalım. Önce kafalarını alalım. Daha sonra ikiye bölelim. Şu beyaz kısımlarını da çıkaralım. Daha sonra da çatala gelecek şekilde şöyle yarımşar santim enlilikte dilimleyelim. Daha sonra tekrar doğrayalım.
Gördüğünüz gibi şu şekilde doğrayalım hepsini. Şimdi bütün portakallarımı aynı şekilde hazırlıyorum. Doğramış olduğumuz portakallarımızı şimdi tenceremize alıyoruz. Kaynatacağımız tencere olsun. Önce biraz yarısına yakınını tabanına alalım. Portakal reçelimiz için 1 kilogramda toz şekerimiz var. Yarısını üzerine ilave edelim. Geri kalan portakallarımızı da yine üzerine ilave edelim. Şekerimizin geri kalan kısmını da portakallarımızın üstüne ilave edelim. Bir adet sıkmış olduğumuz portakal suyu var. 200 mililitrelik su bardağıyla yarım bardak etti. Bunu da üzerine ilave edelim portakal suyumuzu da. Portakallarımızın biraz suyunu salması, şekerimizin de biraz erimesi ve gevşemesi için en az 3-4 saat, vaktiniz varsa 5-6 saatte bu şekilde bekletiyoruz. Portakallarımız şekerde 3 saat bekledi. Suyunu iyice bırakmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi iyice bir karıştıralım. Erimeyen şekerleri de şöyle güzelce bir alt üst edelim. Şimdi artık reçelimizi pişirmek için tenceremizi ocağımıza alalım. Şekerimiz eriyene kadar ve kaynayana kadar ara ara karıştıralım bu şekilde ve kısık ateşte kaynamasını bekleyelim. Portakal reçelimiz kaynamaya başladı. Kısığın bir tık üstünü açtım. Şimdi ne tam açık ne de kısık. Kontrollü bir şekilde portakallarımız iyice yumuşayana kadar bu şekilde pişirelim. Reçelimiz kaynarken üzerinde biriken çok az köpükler var. Onları da şöyle bir kaşık yardımıyla alalım. İsterseniz bir çay kaşığı tereyağı ilavesi de yapabilirsiniz bu aşamada. Ben tereyağı koymayı tercih etmediğim için zaten çok az bir köpük oluşuyor. Onu da kaşığımla alıyorum.
Portakal reçelimiz 45 dakikadır kaynıyor. Artık tam kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi sıkmış olduğum yarım limonum var. Bunu da içerisine ilave ediyorum. Ve 5 dakikada bu şekilde kaynatmaya devam ediyorum. Portakal reçelimiz artık hazır. Altını kapatalım ve sıcak sıcak şimdi kavanozlayalım. Portakal reçelimizi artık sıcak sıcak kavanozlayalım. Çok güzel bir portakal reçelimiz oldu. Tam kıvamında, tane tane şöyle tam çatala gelmelik. Mis gibi kokusu, aroması, kıvamıyla çok güzel bir reçelimiz oldu. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kavanoz kapaklarımı da steril ettim. Sıfır kapak kullanıyorum. Mutlaka siz de öyle yapın. İki tur boş döndürüp sıkıyorum. Ve bu şekilde şimdi bütün reçelimi kavanozluyorum. Kanalımda arkadaşlar portakal reçeli, portakal marmelatı, mandalina marmelatı tariflerim de var. Mutlaka onlara da göz atmanızı tavsiye ederim. Onlar da çok beğenilen, çok izlenen tarifler. Çok da beğeniliyor. Mutlaka onlara da bir göz atın derim. Portakal reçelimizin hepsini kavanozladık. Küçük 4 kavanoz reçelimiz oldu. Gördüğünüz gibi hepsi harika oldular. Şimdi artık kavanozların kapaklarını vakumlaması için üzerini bir örtüyle kapatalım ve bir gece bu şekilde soğumaya bırakalım. Kavanozlarımız bir gece örtünün altında kaldılar ve kapaklarını çok güzel bir şekilde vakumladılar. Uzun süre saklamanız için mutlaka bu işlemin gerçekleşmiş olması lazım. Yoksa reçellerinizde bozulmalar olabilir. Bizimkiler hepsi gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kapaklarını vakumlamışlar. İçeri çökme olmuş. Bu vakumlamış demektir. Bu şekilde yaptığınızda aylarca reçelleriniz tazeliğini korur ve afiyetle tüketebilirsiniz. Kavanozumuzun bir tanesini de açalım ve bir sunum tabağımıza alıp orada da göstermek istiyorum. Şöyle açalım. Kapağını nasıl attı gördünüz. Gördüğünüz gibi reçelimiz harika. Mis gibi kokusu hemen yayıldı açar açmaz. Şimdi tabağımızı alalım.
Gördüğünüz gibi harika. Tane tane. Mis gibi kokusu, aroması, kıvamı muhteşem bir portakal reçelimiz oldu. Portakal reçelimiz sunuma hazır. Mis gibi aroması, tadı, kıvamı muhteşem bir portakal reçelimiz oldu. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hepinizin çok beğeneceğini umuyorum. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.